Yunus suresi altmış ikinci ayet-i kerimede Yüce Allah buyuruyor ki Allah dostları üzerine ne korku vardır ne de onlar mahzun olurlar. Ayet-i kerimede kastedilen Allah'ın dostları kimlerdir ve bu korkuyla mahzunluktan eminlik hangi alem için geçerlidir? Bunlar normalde Yunus suresi bu, e, e, velilerle alakalı der. Kimler velidir? E, iman eden, salih ameller işleyen, Allah'ı çok seven kimseler veli hükmündedirler. Bunlarda korku yoktur. Evet, bunlar dünyada zalimlerden, dünyada hainlerden, dünyada e, herhangi bir e, şahıstan, kimseden korkmazlar. O yüzden onların üzerinden bir korku yoktur. Yani zalim bir kimseden onlar korkmazlar. Zulmedenlerden onlar korkmazlar. Hazreti Hüseyin'in yolundan gidip Hüseyince zalimlere karşı mücadele ederler, zalimlere karşı dikilirler. E, korku yoktur. Onlar e, yani dünya hayatında rızık endişesi yaşamazlar, nefes endişesi yaşamazlar. Dünya endişelerinden uzak olurlardır. O yüzden mahzun da olmayacaklar. Mahzun olmayacaklar. Onlar mahşerde, onlara da bu noktada korku olmazlar. Mahşerde de hüzünlü olmazlar. Orada da e, mahzunluk olmazlar. Allah cümleyi onlardan eylesin.